Arkadaşlar biz şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Elinizde ne var?
Tepsiler var.
Sepetleriniz, tepsileriniz var.
Yusufların bahçesine gidiyor.
Fatih Selim'in ve Enes'in dedesinin sebze bahçesine geldik.
Evet.
Şimdi onları koparma daha, tamam mı?
Dur kopartma. Dur kopartma, onlar daha yetişecekler.
Dur, onlar daha olmamış. Meyveleri, sebzeleri toplayacağız. Bu sepetlerin içi komple dolacak, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Bakalım şimdi çocuklar neler neler toplayacak. <gasps> Bebek domates. Bebek domates buldum bakın.
Nerede bebek domates?
Minicik.
Ay çok tatlı.
Ay canım. Hadi şimdi toplamaya başlayalım.
Ama nerede?
Hadi bakalım biberleri koparın bakalım. Çıkarın bakayım.
Aa, bir sürü biber koparttı.
İnanmıyorum. Çok biber topladılar.
Evet, bu biberler burada dursun.
Şimdi de ne toplayayım biliyor musun? Domates. Koparın bakayım bir tane domates. Bakayım.
Aha, bir tane de ben kopardım.
Domates de kopardılar.
Aha, şuna bakın.
Evet, yavrusu var domatesin.
Evet, yanında yavru domatesi var.
Çok tatlı. Şimdi ne koparın biliyor musunuz?
Baksana çok büyük duruyor. Ne koparalım?
Salatalık ve kabak.
Tamam.
Şimdi de kabak ve salatalık topluyor çocuklar.
Hop, şunu çıkarttım.
Bakayım.
Şunu da koparttım.
Bakayım elinizdeki kabaklar ve domates.
Bakın.
<gasps> Kabak ve salatalık topladılar.
Evet, bunları da koparttık.
Ay, çok lezzetli.
Bunları da kopart.
Şimdi sepetlerinizi dolduralım biz böyle hızlı hızlı toplayalım hepsini.
Evet. Bakın sepet.
Ay inanmıyorum, ne kadar çok sebze toplamışlar.
Hayır, onlar benim, onlar benim. Sen salatalıkları, ben biberleri diziyorsun, biberleri.
Fatih Selim sen biberleri diz. <laughs> Kavga çıktı arkadaşlar. Sen biberleri diz teyzem.
Ha bak, sen bunları diziyorsun.
Heh, şimdi Enes de kabakları, salatalıkları dizsin.
Evet, ben de kabakları diziyorum.
Ay çok lezzetli görünüyorlar. Bunlardan şimdi güzel bir yemek yapalım, tamam mı?
Evet, çok güzel yemek.
Çok güzel oldu. Kalk teyzem.
Evet.
Heh, kalk da al. Ah ah, yoruldu çocuklar tabii. Bu kadar sebze meyve toplamak yorucu oldu tabii.
Evet.
Şimdi bunları yemek yapmaya götürüyoruz.
Evet, şimdi bunları götürüyoruz.
Bana yardım ettiler, meyve sebze topladılar. Teşekkürler çocuklar.
Evet, rica ederiz.
Afiyet olsun. Bay bay.
Bay bay.